200 metre sonra hafif sağa yönelin. Batı yönünde ilerleyin. Ardından sola dönün.
Oy. Burası değil mi ya? Ben bir kere biliyor musunuz üniversite sınavında, bakın üniversite sınavı yani yıllarca çalışmışım, sınava gireceğim. İzmir'de bir tane bir yere sen yanlış okulun önüne dur. Herkes içeri alınmaya başladı. Ben annemle topuk bir telaş, bir koşuşturmaca. O yüzden her böyle bir okulda sınava gireceğim zaman 2 kere 3 kere kontrol ediyorum adını. İnsan öyle bir sınavda yanlış okula gider mi ya? Bir başka anımdan bahsetmek istiyorum şu an. Disk kilidini takmadan önce de muhakkak anahtarına uyumlu mu diye kontrol ederim. Bir keresinde <laughs> başıma bir işler geldi. Anlattırmayın, sormayın da. Yani çok komik olmuyor. Motoru kuzu kuzu bırakıp anahtar derdine düşüyorsunuz. Tel tokan. Evet, aslında bu da bir anahtar. Doğru. Doğru. Şöyle bir kontrol. Bu değil. İşte bak, benim canım eşim bunların ikisini aynı yere koymuş ki. Diyor ki anca beraber kanca beraber. Bu mu senin anahtarın? Ah tırnağım. Bunun olduğu belli de işte ben bir takıp çıkartmak istiyorum. Şöyle yapalım. Hı. Takılı. Ben bunu bir... Oh tamam. Şimdi hatırlatma kablosu var. Şu da çok önemli. Bununla ilgili de bir anım var ama onu da anlatmayacağım. <laughs> Tahmin ettiniz diye düşünüyorum. <laughs> Yani kolay unutabilir eşyalar listesinde. Bu disk kilidinin takılı olması var ama böyle gaz açmadan fark ettiğim için hiç sıkıntı yok. Neler yaşayanlar olmuş, inanamazsınız. Şimdi kamera sokmak yasak. Kamerayla telefonu buraya koysam treden söküp alırlar değil mi? Alırlar mı? Alamazlar. Alırlar. Almazlar. Yani galiba öyle bir çılgınlık yapacağım şu anda. Sınavdan çıktım. Soruların yarısını anladım. Gayet başarılı. <laughs> Bu maliyeden ben geçemiyorum. Maliye zor. Maliye soruları benlik değil. Cevaba geçiyorum. Yani cevaba geçmeden önce şeyi anlamıyorsunuz. Yani soruyu anlamıyorum. Soruyu anlamayınca bir daha okuyorum. Sonra cevaplara bir daha anlamıyorum. Cevaplara bakıyorum. Cevaplarda biraz ipucu arıyorum falan derken en mantıksız cümleyi işaretliyorum. Bana göre mantıksız.
İnşallah geçmişimdir, bilmiyorum. Sonra sınav boyunca da zaten aklım motorda kaldı. İçeri girince müdürden rica ettim, dedim motorumu içeri alabilir miyim? Hayır dediler. Bu beni birazcık üzdü ama yapacak bir şey yok. Kural kuraldır. Sınavdayken de şey düşündüm, yani ben bir sağlıkçıyım. <laughs> Hem bir sağlıkçı olarak böyle sağlıkla ilgili bir sürü sınava gelmişken, bir sürü soru yapmışken, sorulardan birinde de kan bağışı çıkmışken dedim bu bir işaret. Rıhtıma gidelim sizle. Diğer etkinlik için zaten vakit var. Art Road Cafe'ye zaten gideceğiz Asiye Hanımların yanına. Ama ondan öncesinde de arada biraz boşluk var. Vakit varken Kadıköy Rıhtıma gidip bu kan bağışı etkinliğinde en azından bulunmamız lazım diye düşünüyorum. Zaten insanları diyorlar ki bu kız niye kendi kendine konuşuyor? Zaten şöyle bir şey var. Sizi bilmem ama ben böyle etkinliklere gittiğimde insan manevi olarak iyi hissediyor. Ben de iyi hissediyorum. En azından bu doyuma ulaşmak için orada bulunmak lazım. Bir kişi bir kişidir. Elimizden geldiğince de gitmek lazım diye düşünüyorum. Pazar olmasına, tek başıma olmamama vesaireye rağmen gideceğim. Evet, peki buna sınavda karar vermem. Kaç puan? Bile. Ay, acıkmışım. Benim standartlarımda fazla bile aç kaldım. Uyandım, yol geldim, sınava girdim, çıktım. Gidelim. Ne yapalım? Gidelim. Gideceğime şu an kendimi inandırmaya çalışıyorum. Ama gideceğiz şimdi. Emre'siz yolda olmak biraz tuhaf. Ama sizinle konuşunca böyle yalnızlığımı hissetmiyorum. O açıdan iyi oldu. Herhalde. Alışacağım. Biraz günün ilerleyen saatlerinde açılacağımı düşünüyorum. Böyle sürekli onunla gezince motorla böyle uzun yol, trafik vesaire tek başıma çıkınca birazcık savunmasız ve yalnız hissediyorum. Yola çıkalım. Açmanın üstüne yumurta kokuyor yani. Yemeyeceğim artık. O açmada vesaire yumurta kokusu beni... <clears throat> İyi ki kahvemi demlemişim. Hadi yola çıkalım. Evet, sizinle birlikte TMP'nin düzenlediği etkinliğe doğru gidiyoruz.
Ardından sağa.
Sola dönün dedi. Sola dönün. Hem belki eşimiz dostumuzla karşılaşırız. Birazcık sohbet ederiz. Diğer Art Road Cafe'nin etkinliği öncesi. Zaten Art Moto Akademi'yi biliyorsunuzdur. Daha önce biz de etkinlikleri, sohbetlerine vesaire katıldık. Uğur hocamız var orada. Çok kıymetli insanlar gerçekten. Eşi de kendi de. Kendi kafelerinde de çok el yapımı böyle çok lezzetli şeyleri falan oluyor. Yolda az önce sohbet eden bu motor, yani bu motoru sürecek misin diye yanıma gelenler oldu. Dedim süreceğim. <laughs> Ara sıra böyle tuhaf sohbetler oluyor. İnsanlar gelip yanaşıp cidden bunu soruyor. Veya yoldayken desteklemek için el işareti yapan, hani okey falan çok güzel gibisinden işaret yapanlar olabiliyor. Yani güzel şeyler de olmuyor değil.
Evet, Emre'siz BitoVlog trafikte tek başına devam ediyor. Bir navigasyon, bir ben, bir de siz varsınız şu an. <laughs> İçimden bir ses yanlış yerlere gittiğimi söylüyor. Bakacağız, göreceğiz. Tek başımıza bunun da üstesinden geliriz be. Bunu <laughs> da hallederiz. Evet, Emre yok dedik. Emre neden yok? Çünkü onun mesaisi var. Bu arada ocağın 22'si bugün. Biz motorcular şu an kış olmasını bekliyoruz ki bir an önce yaz gelsin. Kış gelmezse yaz gelemeyecek ve sezon açılamayacak. Önümüzdeki sene için, yani bu sene için daha doğrusu çok güzel planlarımız var. 2023'te çok güzel yerlere gitmediğimiz, görmediğimiz yerlere gitmeyi planlıyoruz. Ama bu şekilde olursa geçen seneden ayarladığımız yıllık izinlerimiz bir türlü denk gelmeyecek. O tarihlerde daha soğuk olacak diye düşünüyorum havayı. Çünkü bir türlü şu an soğumadı. Bugün için de aslında birazcık şey görünüyordu. Siz söyleyin, hani işte yağmurlu, dolu yağacak falan filan diye. Yani bir sürprizle karşılaşmadım henüz. Akşama kadar oyalanacağız. Diğer Ömerli tarafına saat 2'de geçeceğiz Art Road Cafe'ye. Yani oranın dönüşünde olursa bir şeyler bilmiyorum ama şimdilik benim böyle konularda, hava konularında şansım iyidir. Yaver gider. Şansım benden yana olur genelde ve ben geçtiğim yerlerde yağmur olur. Gideceğim yerde her zaman gittiğim yerde güneş olur. Bakalım bugün de şansımı kullanabilecek miyim? Her yerin ambiyansı, kendi havası ayrı oluyor. Şu manzaranın güzelliği. Kan bağışı alanı o tarafta. Herkes yavaş yavaş gelmeye başladı. Ben şuradan bir simit poğaça alayım dedim ama çocuk hepsini elledi. O yüzden vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim. Aç kalmayı tercih edeceğim. Şurası boş. Şuraya bir oturalım. Biraz müzik dinledim sahilde. Şimdi herkes yavaş yavaş toplanmaya başladı. Şöyle azıcık fotoğraf çekiliyoruz. Paylaşım yapıyoruz. Gelecek olanları bekliyoruz. Öyle sohbet muhabbet.
Buradan Emreciğime de selam söylüyorum. Yurt dışındaymış şu anda.
Evet, kınıyoruz değil mi onu?
Biraz kınıyoruz. Biraz da özlem var tabii.
Var, biraz var.
Özledik de kendisini. Görüşemiyoruz bir süredir.
Nasılsınız? Merhabalar.
İyiyiz, gayet iyiyiz. Geldik kan bağışı için. Stoklarda ciddi bir azalma oldu haberi geldi. Biz de böyle bir organizasyon yapmayı uygun gördük.
Çok güzel olmuş.
Aslında Türkiye çapında düşünüyoruz ama önümüzdeki aylara yayılacak. Çünkü tek şu anda yetkili kurum Kızılay biliyorsunuz ve en ufak bir ihtiyaç olsa başka başvuracağımız bir yer yok.
İnşallah. Evet.
O yüzden önemli.
Stokların artması için motorcular olarak bir hassasiyet gösterdik.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ben de bir sağlıkçı olarak burada bulunmaktan ayrıca keyif aldım.
Sağlıkçı olduğunu bilmiyorum.
Ben hemşireyim. <laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Hatta bir sınavdan çıkıp geldim. Sağlık yönetimi de okuyorum. Orada bütün sorularda şey vardı. Kan bağışı, kan bağışı dedim. Tamam gideceğim oraya. <laughs> Hemen geldim.
Denk gelmiş, güzel denk gelmiş.
İlk de ben gelmişim.
Güzel denk gelmiş.
Evet. Böyle şeyleri, yani böyle ortamlarda bulunmak, böyle etkinliklerde en azından varlığımızla da destek olmak bence manevi olarak çok güzel.
Kesinlikle. Kesinlikle. Her zaman eğlence, her zaman festival değil, bazen de böyle etkinliklerle destek olmak lazım.
Evet. Bazen dayanışma, destek, farkındalık bunlar önemli.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Görüşürüz.
Dikkat et kendine. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Emre'ye çok selamlar.
Aleykümselam.
Bekliyorum en kısa zamanda.
Tamamdır. Nereden inek?
Direkt buradan çıkabilirsin böyle.
Tamam.
Işıkların orada inebilirsin.
Okey. Şuradan atlarım şimdi.
Valla bir şey değil abi. Doğru aslında. Evet. Sana bunu söylememem lazım normalde de.
<laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi dikkat et. Bay bay.
Türkiye Motosiklet Platformu'na çok teşekkür edelim. Hepimiz adına böyle işlerle uğraştıkları, çabaladıkları, böyle çağrılara cevapsız kalmadıkları için gerçekten kan bağışı çok önemli. Yüzlerce insana belki de umut olabilirsiniz, belki can olabilirsiniz. Ben hastanede çalıştığım için biliyorum. Özellikle AB grubunda ve 0 gruplarında çok fazla kan bulunamıyor ve çoğu zaman hastalar kan bekliyor hastanelerde yatarken dahi. O yüzden böyle şeyler çok önemli. Bizim insanlık görevimiz diye düşünüyorum. Darlık Teke yoluna doğru bir gidiş planlıyorum. Şu havalı motoru takip edeyim. Edemedim. Ama ederim. Ondan sonra ya çocuğuyla binmiş, çok tatlılar. Bu Art Moto Akademi'nin Uğur Ertekin'in düzenlediği bir etkinlik. Aynı zamanda herkes kendi motoruyla marka fark etmeksizin katılabiliyor. Güzel söyleşiler oluyor. Bugün mangal beklentisiyle gidiyorum. Afişine bir mangal koymuşlar. Biraz müzik dinleyerek gidelim şöyle. Sen hatırlamazsın, ben unutmam. Nasıl yandım, yüreğim kandı sana. Bir umut avunmaya. Sen hatırlamazsın, ben unutmam. Nasıl yandım, yüreğim kandı sana. Bir umut avunmaya.
Muhtemelen herkes gelmiştir. Bakalım kendimize göre bir yer bulabilecek miyiz? Oo, herkes buradaymış. <laughs> Tamam. Her yer dolu. Merhabalar. Merhaba. Emre dedim otur evin işini yap. <laughs> Ben dedim gidiyorum gezmeye. Selam. Merhabalar. Nasılsınız? <laughs> Teşekkür ederim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olun. Emre mesaide mi?
Evet, o yok, yurt dışında.
Kaçırdı. Bir yemek fişi, bir içecek fişi.
Teşekkür ederim. <laughs> Selam. Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Eyvallah.
Hocam merhabalar. Hoş bulduk.
Nerede eş?
Emre yok, o uçuşta. Merhabalar. İyiyim, siz nasılsınız? Evet, Emre yok bugün.
Yani illa eşi gezilmez, tek başıma da çıkarım diyor. Örnek hocam.
Evet, etkinliğimize geldik. Mangalımız orada yanıyor. Şöyle bir ortamı görmüş olalım. Ahmet Bey, Tenere'yle gelmişsiniz.
Evet, bugün böyle bir aksiyon.
Turuncuların içinde.
Turuncular içinde kayboldum maalesef. Mavi olarak etiketim.
Birazdan sucuk ekmeği de gömeceğiz diye düşünüyorum. Ortam bu şekilde. Biz de arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Yine ara ara kayda geçerim sizin için. Şöyle motorlara bakalım.
Tolga Bey de var.
Tolga Bey'i çekelim mi?
Aynen, yorumlarını aldım.
Çekim yaparken yakaladık. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. <laughs> Teşekkür ederiz.
Bugün Emre Bey yoklar.
Emre yok, ben tekim ya bugün.
Ama güzel, bayağı da bir güzel katılım var değil mi?
Güzel. Evet, çok kalabalık olmuş. Şöyle motorları da gösterdim. Baya baya kalabalık olmuş. Etkinlik için teşekkür ederiz Tolga Bey.
Teşekkür ederim. Geldiniz her zaman. <laughs>
<laughs> Teşekkürler. Ya sen nereye geldin ya? Buyurun. Sen nereye geldin ya? Sevebilir miyiz seni biz?
Benim kızım motorcu olacak.
Ya.
Kızım.
<laughs> Abi sizi birinin dükkanın önünde bırakmışlar. Öyle tanışmışsınız.
Benim dükkanda. Orada bulduk Kemal'i.
Biliyordum orada. Gel içeri dedim.
Ben de bu adamı gece kulübünde buldum.
Sizi de yolda bulmuş benzinlikte.
Diskotek.
Abi hayatımıza giren en iyi insanlar genelde yolda karşılaşıyoruz değil mi? Biraz ondan bahsederken ben dedim çekimi alayım. Kameraman geldi Ahmet Bey. <laughs> Biz de şeyden konuşuyorduk işte, yolda kimlerle karşılaşıyoruz, neler oluyor, neler bitiyor. Burada çok keyifli sohbet ediyorduk. Burada birazcık virajı seven, yüksek CC seven kişiler var diyeyim size yani. Öyle değil.
Ne diyor bu abla?
Böyle keyifli bir etkinliğe devam ediyoruz. Gezelim mi? Hani yemek yerken çekecektin?
Yemeği yedik. Geçti artık. Neydi o tatlı?
Aa, San Sebastian gel soralım.
San Sebastian.
Asiye Hanım'a soralım. Şimdi Ahmet söz vermişti. Köfte ekmek, sucuk ekmek yerken çekecekti. Ama biz ikimiz de yemeği çok sevdiğimiz için çekimi unuttuk.
Özellikle ben.
Çekemedik <laughs> yani. Şöyle bizim ekibi de şöyle göstereyim size. Böyle oturuyoruz. San Sebastian yiyeceğiz birazdan. Hayat güzel devam ediyor. Hava şansımız da güneşli yani. Öyle de bir vlog oluyor. Yani BitoVlog saçma şekilde devam ediyor. Devam. <laughs> Ama San Sebastian yerken çekeceğiz birazdan. Açsanız şimdi çıkın. Ya da ileri sarın daha iyi olur. <laughs> En mutlu an motor sesiyle, aragaz sesiyle.
O kadar o kadar diyorsun söyledi, parayı başka yere harcayacağım diye başladı.
Aynen ama yarı yarıya yapacağız böyle hop. <laughs>
Tabii tek başına yenmiyor. Herkesin kanına girdim. Bakınız Zafer.
Manzara burada burada. <laughs>
Abi Emre'ye ne demiştin? Emre'ye?
Emre'cim, güzel kardeşim, bir sultan bu kadar yalnız bırakılmaz.
Evet abi. Sarı kart değil mi?
Birinci sarı kart, sonrasını görüşeceğiz. Ama seni seviyorum.
Kime şikayet ediyorsun Ahmet sen beni? Ne yemişim ben?
San Sebastian yemişsin habersiz.
Evet. <laughs>
<laughs> Neyse Emre Bey biz
Bunlar sıkıntı. Beni vloga soksana, vloga beni çeksin.
Biliyorsun beni.
AT Vlog'dasın.
Evet.
Ömer abiden, evet canlı yayında Kazakistan'a canlı bağlanıyoruz. Merhabalar.
Pakistan'dan canlı bağlantı. Arkadaşlar Instagram'da takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pakistan'dan bildiriyorum. Yani artık daha nereden duyurayım size bunu?
Kazakistan'dan size sesleniyorum.
İşte böyle değişik bir vlog.
Hadi videoyu sen kapat.
Evet, videoyu kapatıyorsak şöyle size bakayım. Bambaşka bir deneyimle size böyle bir vlog yaşattı Bihter. Siz beni beklemiyordunuz ama ben gene bir şekilde girdim bu vloga. Ve sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Motosikletli çiftle kalın.
Türkiye'de kalın. Burası -27, çok soğuk. Doğrular sıcakmış.
<laughs> Sıcakta kalın, safe'de kalın, hoşça kalın.
Kendine.
<laughs> El salla. Bay bay.
Ahmet de hesap. Ahmet de.
Ahmet el salla.
Ahmet de hesap.
<laughs>
Adam.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.